Hava sıcaklığı eksi bir derece. Ben ormanın içindeyim, arabanın içinde. Dün burada aynı yerde bu videoyu çekmiştim. Ama hava çok soğuk olduğu için üzerimde kocaman ceket vardı. Ve ses o kımıldama yaptıkça, ben kımıldadıkça haşır huşur haşır huşur yapmış. O yüzden şimdi videoyu tekrar çekiyorum. Videomuzda, bu videoda Türkiye'deki H G S sistemiyle ilgili konuşacağız. En son yaptığımız yolculukta Türkiye'de İstanbul'a gittik. İstanbul'da ücretli otoyoldan, ücretli tünellerden, ücretli köprülerden geçtik. Bazıları yap işlet devret, bazıları da devlete ait yollardı. Devlete ait yollarda H G S olmayan araçlarda kameralar okuyor plakayı ve ihlalli geçiş olarak belirliyor. on beş gün içinde ödeyenler sorunsuz bir şekilde, cezasız bir şekilde ödüyorlar. Bunu daha öncesinde bu şekilde yapıyorduk. En son Kasım ayında Türkiye'ye gittiğimde, diğer arabayla gittiğimde, geri geldiğimde ödemeyi ihmal etmişim. Unuttum. Çok yoğun bir zaman geçirdik. Yakın takipçilerimiz bilirler. Çok yoğun bir zaman geçirdik. O yüzden ödemeyi unutmuşum. Şimdi o da cezalı duruma düştü. Bu Ocak ayında yaptığımız yolculukta da şu an içinde bulunduğum arabayla Türkiye'ye gittik geldik. Yine İstanbul'a gittik. Orada da yine Avrasya Tüneli olsun, köprüler olsun, otobanlar olsun, yap işlet devlet otobanları olsun kullandık. Ve şimdi on beş gün olmadan buraya gelip burada onun videosunu çekiyoruz. Her zaman öyle yapıyorduk. Bunda da böyle yapıyoruz. Artı bu sefer bir de cezalı ödememiz var. Videonun açıklamalar kısmına bir link bırakıyorum. Bu linkte Sıla yoluyla ilgili bütün bilgiler var. Biraz aşağılara doğru Karayolları Genel Müdürlüğü'nün sayfası var. Evet, Karayolları Genel Müdürlüğü geçiş ihlal sorgulama diye oraya tıklıyoruz. Bir sayfa açılıyor. Web ihlal takip nokta Karayolları Genel Müdürlüğü K G M nokta gov nokta T R. Bu sayfa açılması yaklaşık iki dakika sürüyor. Dün özellikle dün yaptığım videoda zaman tuttum. Bu sayfanın açılması, yenilenmesi, bir sonraki sayfaya geçmesi falan iki dakika sürüyor. Daha önce bu konuda yaptığım videolarda sayfa açılmıyor diyenler oldu. Açılıyor sayfa ama sabır gerektiriyor. Açıldığı zaman bu şekilde bir ekran geliyor. Buraya ihlalli geçiş sorgulama yazıyor üst tarafta. Plaka yazıyor. Oraya plakamızı yazacağız. Alt tarafta da matematiksel ifadenin sonucunu ve yanındaki sayıyı arada bir boşluk bırakarak giriniz diyor. Burası da önemli. Önce plakayı yazıyoruz ve alt tarafa on yedi artı yedi işleminin sonucunu yazıyoruz önce. on yedi artı yedi yirmi dört yazıyoruz. Boşluk bırakıyoruz ve yan tarafta gördüğümüz rakamları olduğu gibi yazıyoruz.
Biraz aşağıya indirip okudum anladım işaretliyoruz. Kırmızı yazıyor, okudum anladım, başındaki kutuya işaretliyoruz ve yukarıdan sorgula diyoruz. Sorgula dediğimiz zaman şu an içinde bulunduğumuz arabanın en son Ocak ayında yaptığımız yolculuklarda geç, yaptığımız ihlalli geçişleri burada görebiliyoruz. Bunları ödeyeceğiz. Yan çevirmek gerekiyor ki daha detaylı görebilelim diye. Dik olduğu zaman biraz daha az bilgi gösteriyor. Yan çevirdiğimiz zaman daha fazla bilgi, mesela cezasız son ödeme tarihini burada gösteriyor. yirmi bir Ocak iki bin yirmi beş cezasız ödeme günü. altı Ocak'ta geçmişiz. on beş gün içinde ödersek cezasız bir şekilde ödeyebiliyoruz. Buradan online olarak ödeyebiliyoruz. Postaneye gidip oradan ödeyebiliyoruz. Bankalardan ödeyebiliyoruz. Birçok ödeme yöntemi var. Ben buradan ödüyorum çünkü artık ben bankaya falan gidemem. Şu anda Almanya'dayım. Artık geri döndüm. O yüzden buradan bakıyoruz, kontrol ediyoruz ve ödememizi buradan yapıyoruz. Ama alt tarafta bir de Avrasya Tüneli için var. Oradan tekrar geri dönerken ben altı Ocak'ta on biri sekiz geçe Avrasya Tüneli'nden geçtim. Geçiş ücreti yüz elli altı lira ve yirmi bir Ocak iki bin yirmi beşe kadar ödersek yüz elli altı lira ödüyoruz. Ödemezsek ne olacağını biraz sonra göstereceğim diğer plakayı sorguladığımız zaman. Avrasya Tüneli yap işlet devret olduğu için onu buradan ödeyemeyeceğiz. Onu kendi kurum sayfasından, kendi sayfasına gidip oradan ödemesini yapacağız biraz sonra. Ve en alta indiğimiz zaman da en altta otuz üç lira Karayolları Genel Müdürlüğü'ne, yüz elli altı lira da yap işlet devrete ait borcumuz olduğunu görüyoruz. Toplamda da yüz seksen dokuz lira borcu var bu arabanın şu anda. Ödeme yapacağız. Şimdi Karayolları Genel Müdürlüğü'ne ait borcu burada ödeyebiliyoruz. Kutucuğu seçip ödeme yap dediğimiz zaman da yine bir sonraki sayfaya geçmesi iki dakika sürüyor. Bunu da unutmayalım. Yine en başta söylediğim gibi burada herhangi bir işlemi yaptıktan sonra bir sonraki sayfaya geçmesi iki dakika civarında sürüyor. Onun için sabretmek gerekiyor. iki dakika dolduktan sonra ihlal ödeme sayfasına geldik. Şimdi otuz üç lira olarak burada görünüyor. Kart bilgilerini girmemiz gerekiyor. Kart sahibi adı, soyadı ve kart numaralarını yazıyoruz. Kartla ilgili bütün detayları girdikten sonra ödeme yap diyoruz. Yine işlem biraz zaman alıyor ve en sonunda ödeme yapıldı ekranı geliyor. Bu şekilde ödeme başarılı diye bir sayfa geldi. Sorgulama sayfası için tıklayın diyoruz ve yine iki dakika bekliyoruz. Tekrar sorgulama yaptığımda burada artık Karayolları Genel Müdürlüğü'ne ait bir borç olmadığını görüyorum ve alt tarafta yüz elli altı lira hala Avrasya Tüneli'nin orada durduğunu görüyoruz. Kurum sayfasında öde butonu var. Oraya tıklıyoruz. Oraya tıkladığımız zaman bizi avrasya tüneli nokta com sayfasına yönlendiriyor ve orada ödememizi yapacağız. Daha önce Karayolları Genel Müdürlüğü'nde sorgulama yapıp da buraya geldiğimiz için zaten bilgiler burada sorgulama yapılmış şekilde. Eğer direkt avrasya tüneli nokta com'a girip sorgulama yapsaydık da yine bu ekran gelecekti karşımıza. yüz elli altı lira olarak borcumuz burada göründü. En altta da seçilen borçlar diye bir bölüm var. Tüm sayfalarda toplam bir borç seçildi. Ödeme için tıklayın diyor. Oraya tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra yine yüz elli altıyı görüyoruz oradan ve en aşağıda ödeme yap yazıyor. Ödeme yapa tıklıyoruz. Ödeme yap dediğimiz zaman iki seçenek var. Birisi B K M Express ile öde, bir de kart ile öde. Ben kart ile ödeyi seçtim. Buraya kart bilgilerimi yazıyorum. Ödeme yap dediğim zaman da ödemeyi aldı. İşleminiz başarıyla gerçekleştirmiştir diye yeni sorgulama yap diyebiliriz oradan. Yeni, yeniden avrasya tüneli nokta com üzerinden yeni bir sorgulama yapabiliriz. Aynı plaka üzerine sorgulamayı yaptığımız zaman da borç çıkmıyor. Sorgulamayı gerçekleştirdiğiniz plakaya ait ihlalli geçiş sonucu bulunamamıştır dedi. Çünkü ödemeyi yaptık. Bundan kurtulduk bu şekilde. Sonra tekrar Karayolları Genel Müdürlüğü sayfasına gidip bir daha sorgulama yapmak istiyorum ben. Normalde yapmama gerek yok artık. Biliyoruz ki ikisini de ödedik. Ama tekrar bir sorgulama yapıyorum. Yine okudum anladığımı işaretledikten sonra sorguluyoruz ve sorguladığımız zaman da borcu çıkmadığını görüyoruz. Daha sonrasında Kasım ayında yaptığım yolculukta kullandığım plakayı yazıyorum buraya ve yine yedi artı on yedi şeklinde matematiksel işlemi yirmi dört olarak yazıyorum. Boşluk bıraktıktan sonra sıfır bir altı altı yedi yazıyorum. Alt tarafa indiriyorum, okudum anladığımı işaretliyorum ve sorgula diyorum. Sorgula dediğim zaman buradan iki tane Karayolları Genel Müdürlüğü'nde borç çıktı. Ödenecek tutar olarak yüz otuz beş lira ve yüz altmış beş lira olarak görünüyor. Ama yan çevir-, çevirirsek daha fazla bilgi gelecek. O yüzden yan çeviriyoruz. Yan çevirdiğimizde yirmi sekiz Kasım'da Ispartakule Mahmut Bey gişelerinden geçtiğimi, otuz Kasım'da da Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nden geçtiğimi görebiliyoruz buradan. Cezasız son ödeme tarihinde on altı Aralık iki bin yirmi dört olarak burada yazmış. Aslında fiyatları Ispartakule Mahmut Bey gişeleri için yirmi yedi, Fatih Sultan Mehmet Köprüsü için otuz üç lira ödemem gerekiyordu. Geciktirmeseydim, on altı Aralık'a kadar ödeseydim bu fiyatları ödeyecektim. altmış lira ödeyecektik, kurtulacaktık. Ama şimdi ne yapmış? yüz otuz beş lira ve yüz altmış beş lira olarak güncellemiş cezalı olarak. Tam beş katı. altmış lira olacak cezayı beş katına çıkarmış, üç yüz lira olarak ödeyeceğiz. Bu Karayolları Genel Müdürlüğü'ne ait iki tane gişe için.
Alt tarafta yine Avrasya Tüneli var. Az önce bu araba için ödediğimizde yüz elli altı liraydı. Yine geçiş ücreti olarak yüz elli altı lirayı yazmış buraya. Cezasız son ödeme tarihi on altı Aralık olarak işaretlemiş. Ama ödemediğimiz için yedi yüz seksen liraya çıkarmış. Yine beş katı. Normalde bir ödememiz gerekirken beş ödüyoruz. Yani dört kat fazladan ödüyoruz. Bir tane de ödememiz vardı zaten. Toplamda beş kere geçmiş gibi ödeme yapacağız. Şimdi yedi yüz seksen lirayı da yine kurum sayfasına git dedim. Oradan kurum sayfasında ödeme yap diyorum. Yine az önceki gibi kart bilgilerimi giriyorum buraya ve avrasya tüneli nokta com üzerinden ödemesini yapıyorum. Cezalı ödememizi yaptık. İşleminiz başarıyla gerçekleştirilmiştir dedi. Karayolları Genel Müdürlüğü sayfasına geri döndüm. Burada yüz elli altı lira hala görünüyor ama sayfayı yenilersek gidecek. Ama öncesinde ben üst taraftaki o iki tane cezalı duruma düşmüş H G S'yi de ödemek istiyorum. Isparta Kule Mahmut Bey gişeler, bir de Fatih Sultan Mehmet Köprüsü için üç yüz lira da oraya ödüyoruz. Kart bilgilerimi girdim, ödemeyi gerçekleştirdim. Yine zaman alıyor sayfanın yenilenmesi, işlemlerin gerçekleşmesi zaman alıyor. Sabırla beklemek gerekiyor. Sabrediyoruz, bekliyoruz ya da H G S alıyoruz diyenler olabilir. Şimdi H G S al böyle niye uğraşıyorsun diyenler olabilir. Ben öncelikle bunları gösterebilmek için yapıyorum. H G S olsa bile bazen plaka okumuyor, bazen sistem çalışmıyor. Bir şekilde buraya ihlalli geçiş olarak düşüyor. O yüzden arabasıyla Türkiye'de seyahat eden herkesin bu sayfayı bir kere kontrol etmesi gerekiyor. Daha önce ben bununla ilgili yaptığım videolarda kontrol edildiğinde borç çıktığı herkes yazıyordu. Şimdi de bu videonun altına kim bilir kaç tane bu şekilde yorum gelecek. Senin sayende borcum olduğunu öğrendim, senin sayende borçlu çıktım diyenler olacaklar. Ödeyecekler borçlarını. Çünkü bunları şimdi ödemezsek Türkiye'den çıkarken karşımıza çıkıyor. En son bu arabayla Türkiye'den çıkarken yirmi yedi lirasını ödedim. Yansıyanlar görünüyor. Hemen yansımıyor çünkü sisteme. Ben Türkiye'den çıkarken sadece bir tanesi yansımıştı. yirmi yedi lira. Hangisiydi bilmiyorum şimdi. Neresi içinde o yirmi yedi lira bilmiyorum ama yansımıştı. Orada kartla ödedim. Orada da ödemek mümkün. Kartla da ödemek mümkün. Nakit olarak da ödemek mümkün. Ama orada kartla ödemek demek üç beş dakika fazladan zaman harcamak demek. Ya ne olacak, önemli değil üç beş dakika de-, diyenler de olabilir. Ama o üç beş dakika herkes için üç beş dakika. Toplamda binlerce dakika kayıp demektir. Hayatından, insanların hayatından kayıp demektir. O yüzden biraz duyarlı olmak açısından, yani herkes duyarlı olmak zorunda değil. Bana ne arkadakilerden, ya ben üç dakika fazladan ya da bir dakikada öderim, kartımla geçerim. Ben kaybettiğim bir dakikaya bakarım, arkamdakiler önemli değil benim için diyenler için yapabileceğimiz bir şey yok. Orada gidip ödeyebilirler tabii ki.
Ama nerede yapmış geçişi, ne zaman yapmış, ne kadar zamanda ödeme imkanı varmıştı, ödememiş de ne kadar fazladan ödemiş bilmiyor kimse orada. Detay vermiyorlar orada. Ee, senin şu kadar borcun var ama nerede olduğu belli değil oluyor. O yüzden bu şekilde kontrol ettiğimiz zaman tarih ve saatiyle birlikte bizim bu işlemleri yapıp yapmadığımız, geçip geçmediğimiz görülüyor. O yüzden ben bu şekilde tarif ediyorum. Almıyorum da H G S. Bundan sonra da almayacağım H G S. Daha önce H G S nasıl alınır videosu da yaptık. H G S ile geçiş videosu da yaptık. Her yolu gösteriyorum. Benim amacım bu zaten, gösterebilmek. Şimdi tekrar her şeyi ödemeyi yaptıktan sonra bir kere daha kontrol ediyorum. Diğer plakayı, cezalı olarak ödediğim plakayı tekrar yazıyorum buraya. Yine alt tarafta matematiksel işlem çok önemli. on bir artı bir yazmıyoruz, on iki yazıyoruz. Boşluk bırakıyoruz ve geriye kalan numaraları yazıyoruz. Alt tarafta okudum anladımı işaretliyoruz, sorgula diyoruz ve Karayolları Genel Müdürlüğü kayıt yok. Avrasya Tüneli kayıt yok. Diğerlerinde zaten kayıt yoktu. Şöyle bir bakıp kayıt olmadığını görüyoruz ve en alta indiğimiz zaman da en altta borcumuzun toplam kaç lira borcumuz olduğunu görebiliyoruz. Genel toplam sıfır olarak görünüyor şimdi burada. Bütün bunlar için yaptığım ödemeler, bu araba en son Ocak ayında yaptığımız yolculuk için kullandığımız bu araba cezasız olarak yaptığımız ödemelerde ilk Karayolları Genel Müdürlüğü'ne ödediğimiz ücret için benim kartımdan sıfır nokta doksan bir euro çekmiş. Yani doksan bir sent çekmiş. Avrasya Tüneli için de dört euro otuz sent çekmiş. Normalde dört euro otuz sent olan Avrasya Tüneli cezalı olduğu için ödediğimiz, diğer plaka için ödediğimiz tutar yirmi bir euro elli bir sent. beş kat daha fazlası yirmi bir euro elli bir sent. Ve yine Karayolları Genel Müdürlüğü'ne beş kat cezalı olarak iki kalemde ödediğimiz tutar da sekiz euro yirmi yedi sent şeklinde benim kartımdan çekmiş. Evet. Türkiye'de H G S sistemi var. Yap işlet devret otobanlar, otoyollar var. Onlar zaten mesela Malkara Çanakkale Otoyolu, bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü, bunlar yap işlet devret olduğu için girdiğimiz zaman ödemeden çıkmıyoruz zaten. Ya kredi kartıyla ya, e, nakit olarak orada ödeyip öyle çıkıyoruz. H G S varsa H G S ile ödüyoruz, çıkıyoruz. Ama devlete ait yollarda kameralar var. Oranın paralı yol olup olmadığını bilmeyenler bile olabilir. Geçip gidiyoruz altından. Belki E D S elektronik denetleme sistemi gibi, yani hız kontrol kameraları olduğunu düşünenler olabilir. Ama onlar bizim plakamızın H G S'ye kayıtlı olup olmadığını kontrol ediyor. H G S'ye kayıtlıysa H G S sistemimizden parayı çekiyor. Sen buradan geçtin diyor, çekiyor. H G S'ye kayıtlı değilse bunu ihlalli geçiş olarak bu sayfaya düşürüyor ve bu sayfada ödemek zorundayız. Ödemezsek sınır geçişinde ödüyoruz dediğim gibi. İlla bir şekilde bunu ödeyeceğiz ama cezalı duruma düşmektense bu şekilde ödemek gerekiyor. Misal Türkiye'ye gittik. Çıkarken karşımıza çıkmadı kapıda. Daha yansımamıştı hesaba. Geldik Almanya'ya tekrar veya Avrupa'da yaşadığımız ülkeye. Sonrasında on bir ay burada yaşadık ve tekrar seneye tatile gittik. Senede bir kere tatile gidiyoruz diyelim. Bir sene geçmiş üzerinden. Şimdi beş kat, belki seneye kim bilir kaç kat olacak o ceza. O yüzden cezalı duruma düşmemek için herkes tatilden döndükten sonra bir hafta on gün sonra fark etmez. Aslında beklememek gerekiyor. Çünkü tatile gittiğimiz zaman ilk günlerde hemen bir kontrol etmek gerekiyor. Haftada bir kontrol etmek gerekiyor. Geri döndükten sonra da yine bir hafta sonra bir kontrol, on gün sonra, on beş gün sonra bir kontrol daha yapmak gerekiyor ki borcumuz varsa ödeyelim, yoksa ödemeyelim. Şimdi Türkiye'ye gittiğimiz zaman direkt H G S almak isteyenler de olabilirler. Evet, ama direkt almak zorunda da değil kimse. Yap işlet devretlerden ödeyerek geçecek zaten. Diğerlerinden de ihlalli geçer, memleketine gider, önce bir dinlenir, yol yorgunluğunu atar, bir ailesini, akrabalarını ziyaret eder, bir hasret giderir. Ondan sonra da en yakın postaneye giderek plakasını veya ruhsatını verir. Der ki ben H G S almak istiyorum. Tamam, H G S'sini alır ve der ki ben ihlalli geçişlerim var mı yok mu kontrol de etmek istiyorum. Varsa onları da öder. Ben ihlalli geçiş yaptım, bunların da ödenmesini istiyorum diyebilir. Hiç buna da bu şekilde sayfada iki dakika beklemeye de gerek yok. Ama yine orada da iki dakika, üç dakika, beş dakika bilmiyorum. Postanelerde durumlar nasıl bilmiyorum. Ben gidip görmüyorum postanelerin durumunu. En son H G S almaya gittiğim zaman görmüştüm. Belki orada da çok fazla sıra var. Yoğunluk var. O yüzden orada daha fazla beklemektense evde sıcacık evinde veya serin evinde yazın gidenler için klimanın altında otururken bu şekilde sayfayı açıp ihlalli geçişlerini kontrol edebilir ve ödeyebilir herkes. Umarım faydalı bir video olmuştur. Umarım çok borcunuz çıkmamıştır. Başka bir videoda, başka bir canlı yayında, başka bir zamanda, başka konularla tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.